Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben S M D Oyun Gladiator. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yaptığım modları gösteriyorum arkadaşlar hepinize. İlk öncelikle mod Minecraft P'yi indiriyorsunuz arkadaşlar. Hatta şimdi göstereyim. Bakın üstte Minecraft mod yazınca zaten burada çıkacaktır. Blockmaster Addons for Minecraft P. Ee, siz bunu da indirin. Dur, yanlışına girdim. Bunu da indiriyorsunuz. Bu için çok güzel modlar oluyor arkadaşlar. Şunu silelim. Bir dakika, bir tane bir şey geldi. Heh. Şimdi şuradan çıkalım. Bakın arkadaşlar, ilkine girelim mesela. Şimdi burada bir sürü mo-, e, mod bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunu ben iki bin bin dokuz yüz doksan sekiz yapıyorum. Burada e, işte ev eşyaları modları var arkadaşlar. Bakın burada.
Oyuncak modları da var.
Oradan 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 bakabilirsiniz. Evet, mesela King Kong modu diye bir şey yapmıştım. Onu da şuradan aşağıdan Kong yazdığınızda çıkıyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Bakın arkadaşlar, işte burada var. Kong yazdığınızda çıkıyordur. King Kong yazdığınızda çıkmıyor arkadaşlar. Mesela Actual Guns yazın. Muhtemelen çıkacak. Evet, bakın. Benim ya yaptığım mod neredeydi? Siz buradakileri de in-, indirebilirsiniz arkadaşlar. Burada da var mesela. Bunu indirmişsiniz. Ben onu indirmedim tabii ki. Ben şey indirmiştim. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Sonra e, mesela araba e, modları da var arkadaşlar. Buraya car yazdığınızda çıkacaktır zaten. Car C L. Burada bir sonra işte araba modları var arkadaşlar. Bakın bu araba modu acayip iyi. Buradakileri yapabilirsiniz. Eğer Sünger Bob modları da var arkadaşlar. SpongeBob yazın. SpongeBob. Bob. Evet, çıkmadı. Son G ile e, oradan da indirebilirsiniz arkadaşlar. Bu İngilizce ile çalışıyordu, e, çalışıyor arkadaşlar. Yani o da artık o sizin İngilizcenize bağlı. Bakın burada tank modu da var. Bu iniyor. Ben bunu yükledim. Var hatta. Burada işte bir sürü modlar var. Bunları indirebilirsiniz. Ok diyelim. Şimdi arkadaşlar burada da var. Yani bu da güzel. Bunu şöyle benim yapayım. Şöyle benimkisi on beş.
Tamam arkadaşlar, az önce şimşek çarptı. Bayağı bir.
Korkunçtu.
Evet. Ve burada arkadaşlar e, şuradaki en alt, evet en aşağı indiğinizde bakın burada hepsini görüntüle diye bir şey yazıyor.
Karakterler var.
Oraya tıklayın. Burada hepsi zaten çıkacaktır. Ee, yani normalde bunu indirmediniz arkadaşlar. Oyunda ya Steve olarak ya da o diğer kız olarak yansıtıyorlar arkadaşlar, ama siz bunu indirdiğinizde öyle oluyor arkadaşlar. Yani öyle gözüküyor. Başka karakterler olarak gözüküyor. Şimdi home yazalım. Ev. Bakın burada bir sürü ev var. Bakın mesela burada stadyum var. Çok güzel.
Anne gitme.
Evler falan var.
Aha, Sonic bunun arkadaşı vardı.
Evet. Mesela buraya Sonic Boom yazalım. Evet, çıkmadı.
Ama, ama yolları çıktı. Çok güzel.
Among Us yazalım.
Among Us. Yok.
Dur, yanlış yazdım. Among Us. Bir şey girdi. Hadi çık. Heh. Bakın arkadaşlar burada da bir sürü şeyler var. Bunları indirebilirsiniz.
Among Us çıkmadı da başka bir şey.
Evet. Car yazalım. Car. Bakın burada bir sürü araba var. Mesela ne yazalım başka? Dur şurada bir tane şey oldu. Evet, şimdi oldu. Olmadı. O zaman burada da gördüğünüz gibi helikopter var arkadaşlar. Şimdi buradan çıkalım. Bakın Addons'a gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar benim e, o mesela o şeyleri nasıl yaptığımı öğrenmek istiyorsanız onu da videonun sonunda göstereceğim. Ama şimdi buradan ne yapalım mesela, ne arayalım? Kar diyelim. Bakın burada bir sürü çok güzel, mis gibi, muhteşem arabalar var. Onları indirin. Da bunlar olmuyor arkadaşlar. Ben denedim yani, onlar olmuyor.
Bunlar neyleydi anlamadım gitti ama neyse. Mesela uçak yazdım. Gördüğünüz gibi uçaklar var. Şu, şu çok güzel arkadaşlar, şu uçak modu. Ben onu indirmiştim. Galiba videosunu atmıştım ama. Bakın burada da var. Şu uçak var, çok güzel. Bu uçakta, bu uçak değil, bunu bir gökyüzünde yapmışlar galiba bunu. Bakalım.
Ama seni kızım.
Neyse. Buradan da çıkalım. Ne yazalım mesela? Helikopter yazalım. Evet, arayalım. Evet. Hadi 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 hadi. Evet, bak arkadaşlar bir sürü helikopter modları var. Uçak modu var. Mis gibi modlar var. Bunları niye indirmiyorsunuz? Niye yapmıyorsunuz? Bakın burada bir sürü şey var. Bunları indirebilirsiniz mesela. Evet, şimdi arkadaşlar bir daha. Şimdi arkadaşlar bakın buraya Buildings Craft yazacağız. Buildings Craft nerede? Evet, şu arkadaşlar. Harika bir mod arkadaşlar. Harika yani, muhteşem. Böyle bir mod olamaz. Ben Minecraft parodilerin şehrini buradan yaptım arkadaşlar. Hatta şimdi onu da göstereyim. Şuradakileri de silelim. Burada da bu, bu silah modları var arkadaşlar.
Ben indirdim.
Evet, bunu kardeşim buldu. Ben de indirecektim de işte olmadı. Bakın bir sürü muhteşem ötesi silahlar var yani, bunları inşallah olur sizde. İnşallah. Olmayanlar için, eğer olmayanlar varsa e, bana ulaşmayı unutmasınlar arkadaşlar. Gerçi ulaşmayacaksınız ama. Yes diyelim. Evet, şunları kaldıralım. Şunu da kaldır. Kaldıramadık. Bir dakika, tamam. Kaldır. Tamam. Şunu da kaldır. Tamam. Şunu da kaldır. Ha. Şimdi arkadaşlar bakın buna giriyoruz. Bunda Türkçe geçerli arkadaşlar. Bakın buraya Mini Minecraft Parodileri pata yazmıyor. Parodileri şehri yazıyoruz. Şehri. Burada bir sürü var arkadaşlar. Bunları indirin mesela. Bakın bir sürü var. Sürüm beş nerede bu arada? Hüsamettin diye biri yapmış. Hakan Zeyrek. Hüsamettin.
Abi bana bir tane şehir yapsana buradan.
Efendim. Bir dakika, bir buraya bir sürüm beş yazalım. Güncel on bir. Güncel sekiz. Güncellendi. Ben bunu yapmışım arkadaşlar işte şunu. Şu ortadakini bakın şunu. Minecraft paraları güncel. İkinci Kasım. Eski şehir parça diyor. Eski Minecraft parodileri şehri beleş. İndir beleş. Beleş. İşte arkadaşlar burada bir sürü var. Bir sürü milyon tane var. Bunları indirin mesela. Buradaki install'e tıkladığınızda iniyor. Ben indireceğim şimdi. Şimdi şuradan çıkalım. Mesela ne diyelim? Brawl Stars diyelim mesela. Ben oynuyorum. Leon. Bu, e, bu arada bunlar resim arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Bir dakika yanlış yaptık. Among Us diyelim. Among Us binalar var arkadaşlar.
Siren Among Us.
Öyle bir şey olamaz. Öyle bir isim olamaz.
Ama
Neyse arkadaşlar. Bu da böyleydi. Buradan istediğiniz gibi indirebilirsiniz. İstediğinizi. Restoranı mesela. Burada restoranda çalışan bir sürü şeyler var. Bakın mesela burada evet diyelim. Bakın burada bir sürü var. Restoran istediğinizde game istiyor mesela. Bowling'e girelim. <laughs> Ne yapalım? Mesela burada bakın YouTube villası var. Ben bunu kesinlikle indiririm.
Burada Paris şey var. Bu Paris'te olmuyor mu? Ya, ya da Fransa işte. Yüksek ve çok uzun binalar. Aha, ne güzel.
Aha. Çok güzel.
Şu uçağı ben yaparım, haberiniz olsun arkadaşlar. Mesela pixel art diyor.
Ay gemi.
Geç burayı. My buildings, house, construction, construction bir şey yazıyor neyse. Şimdi arkadaşlar buradan indir, indirirsiniz. O sizin isteğinize bağlı. Kendinize bakın arkadaşlar. Like at, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada aşağıdaki yani kanalımdan daha güzel videoları bulabilirsiniz. Bu arada e, P U B G'de, Brawl Stars'ta ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. İsteyenlerle maç yaparız. Hakkında kısmında var. Ee, en sonunda yani en sonunda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.